Evleneceğimiz kişiyi dudaktan nasıl tespit edebiliriz? E, dudaklarımızın e, genişliği genelde alt ve üst dudaklarımızın genişliği genelde birbirine yakın olursa cinsellik manasında da cinsel gücümüz manasında da birbirimize denkliğimiz var demektir. E, dudak kenarlarımız yukarı doğru ise, yani seçme alternatifimiz varsa evleneceğimiz kişi de dudak kenarlarının yukarı doğru olmasına dikkat edelim. Joker dudak deriz biz buna. Bu insanlar genelde mutludur, hayata daha eğlenceli, daha olumlu bakarlar. Eğer dudak kenarları şöyle aşağıya doğruysa bu kişiler genelde hayata kararlıdır, azimlidir, istikrarlı kişilerdir, başarılı iş insanları olabilir. Birliktelikte biraz daha olumsuzlukları görebilen kişiler diyelim böylece. Üst dudak ve alt dudak farkı nedir? Üst dudak eğer genişse kişi genelde sizi de düşünür birliktelikte. Alt dudak genişse genelde kendini düşünür bu insanlar. Hele aşağıya doğru biraz böyle kıvrık ve sarkıksa ağzı güzel laf yapar, kandırmaya müsaittir ve kendini daha çok düşünür <laughs> diyebiliriz kısaca böyle. Bu böyledir demek değil. Esnek olmak gerekir. Zihni eğiten bir kişi her şeyini de değiştirmiş olabilir. Hepinizi seviyorum.